Açlık çoğunluktadır. Gülü çiğdemi filan bırak. Sardunyayı karidesi filan bırak. Acıyı ve ölümleri bırak. Oy pusulalarını ve seçimleri bırak. Evet, seçimleri özellikle bırak. Çünkü açlık çoğunluktadır. Her kişinin ukala ömrü yeter sanılır çiçeklenmeye ve dünyanın karanlığından bir aşk bahanesiyle kurtulmaya. Kaçıp giden baharların anısı, elden ele devrilen bir gençlik duygusu, devredilen bir gençlik duygusu, laleler, sümbüller, bütün öbür boklar, püsürler. Hakkım var mıdır bunları söylemeye? Vardır. Güneş doğarken ve batarken, yazdan kışa girerken ve kıştan çıkarken ve dağda ve kırda hakkım vardır. Çünkü en azından dünyadan dölsüz katırlar geçer, yüklü vagonlar geçer, demir yüklü şilepler geçer. Yelkenleri işletenleri ve tayfalarıyla ve onların karıları ve çocuklarıyla ve bilinmez sanılır geleceği bir demiryolu makasçısının. Oysa kesinlikle yazılmıştır her sevgi kitabında asıl olan açlıktır, çoğunluktadır. Sevişmek o yüzden gereklidir. Evet, açlık yok olsun bütün incelikler. Mendiliniz var mı? Kabak, ograten, bof strogonof, mantar fileminyon. Bunlar birer yemek ismiydi. <laughs> Güneş görmemiş midye, midye görmemiş güneş ve soygun halindeki otel malzemeleri ve altın arayıcılar ve istedikleri yerlerde yüksek graviteli petrol bulanlar. Hem Thames kıyısında hem Mekong deltasında bir kalça fotoğrafına bunlarla birlikte bakanlar çoğunlukta değildir. Açlık çoğunluktadır. Artık her şeyi yaşadık ve birlikte düşündük. Ve düşündük ki her şey cehennem bir bakışta ve cehennem başarılmamış bir savaştır. Dünyanın ortasında kullanılmamış bir su. Cehennem insanın kendi ciğeri. At sırtında taşınan ölü. Kundağa girmeyen bebe. Karanlıklarda açan çiçeklerin bir insanın ölümüne dönüşü. Bir insan ölümü olmaya.
Çünkü açlık çoğunluktadır. İşte o zaman diyorum ki, gelişin şen olsun senin. Her şey esirgesin seni. Çünkü açlık çoğunluktadır. Ve ezecektir gücüyle dünyayı. İkimize bir aşk elbette yetmez. Türlü şeylerin savunulduğu. Diriliğe, eşitliğe, tokluğa, artık ayıp olan tokluğa. Çünkü açlık çoğunluktadır. Açlık. Turgut Uyar.